Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda T C L Motion Sensor nesnesini inceleyeceğiz. T C L Motion Sensor, Clomosy platformunda bulunan cihazın hareket sensörünün değerlerini okumanızı sağlayan bir bileşendir. Hareket sensörü cihazın konumunu ve hızını algılar. Bu bileşen sayesinde cihazın fiziksel hareketlerini takip edebilirsiniz. Bu videomuzda cihaz hareketleriyle balon görselimizi hareket ettireceğiz. İlk olarak kullanacağımız diğer bileşenleri oluşturuyoruz. Projemizde T C L Motion Sensor'e ek olarak T C L Image ve T C L Timer nesnelerini kullanacağız. Biz bu nesneleri öncesinde formumuza ekledik. Detaylı videolarına kartlardan tabii ulaşabilirsiniz. Şimdi hareket sensörü için Device Motion Sensor isminde bir T C L Motion Sensor nesnesi tanımlıyoruz. Sonrasında Add New Sensors Motion metodu ile sensörü form üzerine ekliyoruz. İlk parametre olarak üzerine ekleyeceğimiz bileşeni, ikinci parametre olarak eklenecek nesnenin ismini veriyoruz. Aktif özelliğini true yaparak sensörü aktive ediyoruz. Timer tetiklendiği zaman gerçekleşecek eylem için GameLoop adında bir prosedür tanımlıyoruz ve GameTimer eventine bağlıyoruz. Konumu değiştirmek için BallSpeed isminde bir sabit değişken tanımlıyoruz ve değerine beş atamasını gerçekleştiriyoruz. Platform is Mobile özelliğiyle kullanılan platformun mobil olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer mobil ise true değer dönecektir ve if bloğumuz çalışacaktır. Sonrasında sensörden gelen X ve Y koordinatlarına göre Motion I M G nesnesini hareket ettirmek için case yapısını kullanıyoruz. GetDirectionX ile sensörden gelecek değeri alıyoruz. Bir değeri bizim için solu, iki değeri ise sağı temsil etmektedir. Eğer bir değeri gelirse Motion I M G nesnesi pozisyonunu X düzleminde sola kaydırıyoruz. Bunun için X değerinden ball speed değerini çıkartıyoruz. Eğer iki değeri gelirse yine X düzleminde nesneyi sağa kaydırıyoruz. Yani X değerine ball speed değerini eklemiş hale geliyoruz. Benzer işlemi Y düzlemi için de yapıyoruz. Bu durumda bir değeri yukarıyı, iki değeri aşağıyı temsil etmektedir. Bir değeri gelirse Y değerinden ball speed değerini çıkartıyoruz. Yani nesneyi yukarı doğru kaydırmış oluyoruz. İki değeri gelirse Y değerine ball speed değerini ekliyoruz. Yani nesneyi aşağıya kaydırmış oluyoruz. Şimdi projemizi kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi oluşturduğumuz image nesnesi cihaz hareketiyle eş zamanlı olarak hareket etmekte.
Ve böylece videomuzun da sonuna geliyoruz. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.